Değerli parti meclis üyem, değerli belediye başkanlarım, kıymetli ilçe başkanlarım, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşu önderleri, değerli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, önceki dönemlerde görev almış milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımız, partimizin önemli yapı taşları, kadın kolları ve gençlik kolları başkanları ve yöneticileri, çok değerli parti üyelerimiz, değerli yol arkadaşlarım. Umudun, değişimin ve aydınlık yarınların yolunu birlikte yürüttüğümüz dostlarım, güzel Muğla'mızın güzel insanları. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye Cumhuriyeti bugün büyük bir felaketin eşiğindedir. iki bin on dokuzla birlikte büyük bir yükselişe geçen iktidar yürüyüşümüzü on dokuz Mart darbesi ile on dokuz Mart darbesi ile birlikte sekteye uğratmak isteyen A K P faşizmi halkın iradesini hiçe sayarak kurgu mahkemelerle cumhuriyetçilere, devrimcilere, kalbi memleket sevdasıyla atan tüm halka açık bir kavga, kavga davetinde bulunmuştur.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Partimizin üst düzey yönetimini zindanlarda yok etmeye ant içenler bir gerçeği bilmeliler ki bin dokuz yüz on dokuzda milli kurtuluşçuluk hikayemizde idam fermanlarıyla arandık, yılmadık. altmış sekizden Gezi'ye, Gezi'den Saraçhane'ye, cezaevlerinde, sokaklarda, kavga alanlarında yurtseverlik diyetimizin bir borcu olarak omuz başımızdan kolumuzu kesip önlerine attık ama boyun eğmedik.
Atatürk'ten denize, sen bağımsız.
Türkiye! Atatürk'ten denize, tam bağımsız Türkiye!
Halkımızın en iyi çocukları tereddüt etmeden Cumhuriyet'in değerlerini, değerlerini canları pahasına savunmuş ve ateşten gömleği giyerek Tevfik Fikret'in de dediği gibi billah yaşamak yerde sürüklenmeye değmez diyerek mücadelenin en ön safhalarında bağımsızlık bayrağını olmuşlardır. Evet sevgili arkadaşlar, halk bu sülale rejimine artık hayır diyor. Halk kendi doğal önderlerini belirlemiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte başlattığımız bu süreç halkın güzel yarınlara ulaşmasının tek anahtarıdır. Değerli dostlar, bugün bir norum noktasındayız. Değişim sadece kelime ile değil, bir irade, bir cesaret ve ortak bir geleceğe dair inançtır. Bu inançla yola çıkarken değişim bizimle başlayacak. Hedefimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır diyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Görev sürecimiz boyunca hedefimiz güçlü, katılımcı, halkla iç içe bir örgüt yapısı kurmaktır. Bu doğrultuda her ay on üç ilçemizde düzenli il toplantıları gerçekleştireceğiz. on üç ilçedeki başkanlarla aylık koordinasyon toplantıları yaparak ilçe örgütleri arasında güçlü bir iletişim zinciri kuracağız. Menteşe'de oluşturduğumuz birlik ve beraberlik ruhunu tüm il geneline taşıyacağız. Tüm çalışmalarımızı kapsayacak yeni ve çağdaş bir il başkanlık binasını kentimize kazandıracağız. Dijital il başkanlığı hattı kurarak vatandaşlarımızın, üyelerimizin ve mahalle temsilcilerimizin doğrudan iletişim kuracağı bir sistem oluşturacağız. Dijital mobil araç ve tüm ilçelerde ulaşılacak vatandaşa yüz yüze teması arttıracağız. Halkımıza doğrudan ulaşmak için toplu S M S sistemini daha aktif hale getireceğiz. Önümüzdeki ilk genel seçimlerde ilimizden en az altı milletvekili çıkarmak için elimizden geleni kanımızın son damlasına kadar yapacağız.
Mahalle sorunlarını aktif hale getirerek mahalle ölçeğinde güçlü örgütlenme sağlayacak il başkanlığı bünyesinde oluşturacağımız komisyonlar ile partilerimizin il örgütü yönetimine doğrudan temsilini sağlayacağız. Sakaraltı, Sakarüstü Koordinasyon Merkezi kurularak yerel dayanışma, sosyal destek ve örgütlenme süreçlerini bu, bu merkez üzerinden yürüteceğiz. on üç ilçe, beş yüz yetmiş dört mahalle, muhtar ve örgüt temsilcilerimiz ile sürekli sahada olacağız. Her gün çıkış sloganımızı açıklayan günlük dijital paylaşımlar kuracağız. Her akşam on dokuz yirmi üçte Cumhuriyet'in ışığında halkla buluşan bir açıklama yayınlanacak. Ve son olarak il başkanlığı görevim sürecince herhangi bir alanda aday olmayacağıma söz veriyorum. Tüm enerjimi örgütüm için harcayacağım. Bu sadece bir adaylık değil, bir yeniden doğuş çağrısıdır. Birlikte başaracağız, birlikte değiştireceğiz, birlikte yöneteceğiz. Çünkü değişim bizimle başlayacak. Konuşmamı bitirirken Dalaman önceki dönem ilçe başkanımız Erdoğan Karakuş'un vefatını haberini <coughs> üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Kendisine Allah'tan rahmet ve partimize başsağlığı diliyorum. Dalaman ilçe başkanımız ve Dalaman belediye başkanımız bu sebeple erken ayrılmak zorunda kalmışlardır. Kendilerine katılımları için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz. <coughs> Destek için buraya gelen belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızı, gençlik kolları ve kadın kolları başkanlarımızı sahneye da- davet etmek istiyorum.
Biraz daha geri gidin arkadaşlar. Geri gidin, almıyor. Almıyor. Eğilelim.
Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkesi Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.
Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkesi Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.